Geliyor, geliyor, geldi. Yine geldi abi, geldi ya. Yine geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün E D S sistemini oynayacağız. Ee, E D S sisteminde yeni içerikler var. Onlardan size biraz bahsedeceğim. Yaklaşık bir dokuz nokta doksan dokuz milyon dokuz yüz altmış altı bin K P'm var. Abi konuşamıyorum böyle. bir artı elli vardı K P kutusunda. Hepsine abandım abi. Bu kadar falan yapabildik. Ee, bakalım bugün E D S'de abi neler var. Öncelikle onları göstereceğim size. Şu an K P e, kutusunda, pardon, K P bölümünde doksan bin K P, burada yeni e, Legend'lar var, görüyorsunuz. Burada kurt taklası vesaire bunlar çıkıyor, yetmiş beş bin K P, yirmi beş bin K P G P arttırıcılar var, iki yüz elli nakite bunlar var. Benim favorim şu an bu abi. Yeni dirilişleri çıkaracağız. Yeni dirilişlerin hepsinden çıkaracağız. Ee, şimdi başlatıyorum. Bakalım. Animasyon açık mı? Kullan abi animasyonu. Böyle birazcık alengir olacak. dokuz milyon K P var yaklaşık. E, altı milyon kalana kadar bayılacağım arkadaşlar. altı milyon kalana kadar çıkarmaya çalışacağım. Bakalım neler çıkacak. Yani altı milyon kaldığında diğer E D S'ye geçeceğim. Başka bir şey çıkarmaya çalışacağım. Bakalım. İlkinden böyle bir şans olabilir mi ya? Abi ilk, ilk elden kırılır mı ya? İlk round'dan adam kırılır mı ya? Şu an iyice hevesimi kırıyorlar bak. Bulut abi. <clears throat> Diğer bir E D S'den, diğer bir turdan Chris çıktı. Abi ben yeni diriliş istiyorum ya. Bana yeni diriliş ver. Güzel. Reynard. Reynard üç gün. Güzel abi. Oğlum şu karakter paketinden. Ah, Angela verdi. Şu karakter paketi var ya. Bunda hepsi var. Keşke ondan verse. Ama bir tane verecek ya. Öyle hissediyorum. Adriana. Güzel. Adriana da iyi. Bir günde Adriana. Güzel. İki gün oldu. Christopher verdi. Christopher'ı boş ver. Artık yeni dirilişler varken reislerin önemi kaçtı yavaş yavaş. Bir de elli bin K P'ye bence çok iyi olmuş ya. Ah, yine geçti, kırıldı. Şu an ah, Hamada. Hamada konuşamadım. Hamada da geldi. Güzel. Tekrardan abi. Angela Mao. Boş ver. Angela Mao'yu boş ver. Karışık oynarız ya aslında, bir şey söyleyeyim mi? Bayağı çıkıyormuş ya. <clears throat> Yine Angela Mao verdi. Şu beş günlük karakter paketini şu an bekliyorum. Bu çıkana kadar basacağım abi. Yine Adriana verdi. Marian verse keşke bir de.
Hadi be. Bak bu kırılacak. Aa, kırılmadı. Yine Christopher verdi. Of abi, son anda adamın ümidini kesmek bu ya. Bildiğim bu. Hadi. Yes. Güzel. Şimdi bir Adriana değil. Karakter paketi ver. Reinhardt. Reinhardt Reis. O da güzel. Ver abi tekrardan. Bak Marian hiç vermedin ama. Hep Angela Mao veriyorsun. Marian kıskanıyor sonra Angela Mao'yu. Budur abi. Budur işte ya. İstedik verdi. Teşekkürler Wolfteam. Teşekkürler Joe Game. <laughs> Teşekkürler. Abi geldi direkt. Bak görüyorsun. Hemen Marian çıkardı. Duydu benim sesimi. Dedi ki artık bu çocuğa bir Marian karakterini verelim dedi. Yeni dirilişi verdi. Abi yine kırıldı. Yine kırıldı. Ya şu beş ya tüm hepsini versene ya. Ama da güzel. Hepsini istiyorum bak, hepsi. Ah. Hadi. Marian. sekiz gün Marian. Güzel. sekiz gün Marian verdi. Kırıldı. Tekrardan açıyoruz. Ah, Adriana. Adriana dayı. Hadi. Hadi bir beş gün şu karakter paketi ver. Kırıldı. Vazgeçtim abi, yedi milyona kadar basacağım. Çünkü bayağı çıktı. Bu kadar çıkaracağımı hiç tahmin etmiyordum. E D S sistemi çok güzel abi. Kaçırmadan oynayın. Yani değişebiliyor bu E D S sistemi. Umarım videoyu yayınladığımda bu E D S sistemi gitmiş olmaz. İnşallah. Çünkü ben videoları falan Adriana değil Mariana abi bu. Videoları falan ben genelde arkadaşlar iki gün önceden, bir veya iki gün önceden çekip yayınlıyorum. Çünkü e, abi bir daha geldi. Planlı çalıştığım için, okul falan da olduğu için yani bir iki gün önceden bazen çekmem gerekiyor videoları. O yüzden oğlum harika lan şu an sistem. Harbi diyorum harika bak. Geldi bak, bu elle geldi. Hamadak geldi. Şu karakter paketi var bir de, hepsinden verdi bak. Verdi derken kırıldı. Hadi Christopher. Bak bu roundda verecek bir şey. Yine Marian. Marian Marian. Güzel. Ver şimdi bir de. Adriana. Ne yapayım seni? Üzgünüz. Eşya listesi almalı. Lütfen tekrar deneyin ne ya? Ne oluyor abi? E D S. Yapma bunu bana. Heh. Giriş yap. Tekrar oyna. Bakalım şimdi ne verecek? Adriana. Güzel. Tekrardan bir şey versin. Oo. Angela'yı kırdı direkt.
Reinhardt güzel. Tıt tıt tıt. Ya sen çok güzel bir detaysın ya. Sen çok güzel bir detaysın ya. Geliyor. Geliyor. Geldi. Yine geldi abi. Geldi ya. Yine geldi. Oğlum harbiden çok iyi çıkıyor lan şu an. Ver bir daha. Yani neyse Angelo verdi. Angelo'yu boş ver. Marian varken boş ver Angelo'yu. <laughs> Reinhardt güzel. Abi ben bunu sabaha kadar oynarım böyle çıkacaksa eğer. Bütün K P'yi bastık ya. Şu K P kupon kullanma mevzusu var ya, o çok beni bitirdi. Mouse'a basmaktan artık ölüyorsun abi. Oynuyoruz tekrardan. Kırıldı. Ver bakalım bir paket. Reinhardt, Reinhardt abi de iyi. Bir de şu paketi verse. Kırıldı. Hadi, aha verdi, yine verdi abi. O otuz günü falan geçti herhalde ha Maria. Bence olmuştur o kadar ya. <clears throat> Abi bir daha verdi ya, inanamıyorum oğlum, bu kadar böyle bir şans olamaz. Kırıldı. Tekrardan Chris verdi. Yine Chris verdi. Sonuncuyu oynuyorum. Pedro verdi. Şimdi düşünüyorum acaba oynasam mı oynamasam mı? Şimdi yedi milyon K P var. Oynasam mı? Ee, yani birazcık daha harcayabilirim ya herhalde. altı bin beş yüz yaparım ya. altı milyon beş yüz bin kalsın. Çünkü şu an bu şansı yakaladık. Bak çıkıyor abi. Ciddi anlamda çıkıyor. Ee, bir dahaki sefere falan bu şans gelmeyebilir. Adriana değil. Adriana mıydı lan bu? Yo. üç G diriliş. Adriana galiba. Yine Marian. Yine Marian. Teşekkürler Marian. Hadi. Ah. Bak bu tur hissediyorum. Bu tur hissediyorum verecek. Karakter paketini verecek. Onun yerine Adriana şey Marian vereyim dedi. Versin abi. Marian da güzel. <clears throat> Tekrardan verdi. Yine Angelo verdi. Geliyor. Gel. Tamam, bunu görmediniz. Bunu görmediniz. Geliyor abi.
Reynard. Reynard Reis tamam. Güzel. Reynard iyi yani. Şimdi mesela değişir abi. Bir gün <laughs> yine Reynard verdi. Bir gün şey yaparım. Ee, adı nedir? Bir günkü bir eski yıkımında bir Marianne oynarım. Marianne çok hızlı. Kraliyet takarım, uçarım, kaçarım abi. Bir bölümde de Reynard takarım. Ona da aynı şekilde. Yani Reynard daha güçlü vuruyor ama Marianne daha hızlı. Yani bayağı fayda dokunacağını düşünüyorum. Pedro verdi. Abi Pedro hiçbir şey artık. Supernatural dizisini izlediniz mi bilmiyorum ama orada Lucifer var. Bu Pedro ona benziyor abi. Şu an tespiti yaptım, izleyenler bilir. Ee, tespit gibi tespit yaptım yani. Abi iki üç tur daha oynayayım. Tamam mı bak. iki üç tur daha oynayacağım. Sonra bakacağız duruma göre. Yine kırıldı. Son bir tane daha Marian çıksın. Abi yine kırıldı. altı milyonda bırakacağım. Yine Marian çıktı bak. altı milyonda bırakacağım ama sözüm söz. Dedim ya. Onu en başına demiştim galiba. Yine kırıldı. Bakalım. Son iki kez daha oynayacağım abi. iki round daha. Kırıldı. Geliyor. Geldi. Son tur abi. Yapıştır. Sonra neler çıktığına bakacağız. Reynard abi. Çok güzel. Güzel bir E D S sistemi. Arkadaşlar şimdi biz totalde ne kadar vardı? dokuz milyon dokuz yüz altmış bin vardı. Yani üç milyon, yani dört milyon diyelim biz buna. dört milyon K P abi. Bir dakika, bu yüz altmış yedi bin mi? Ha, on altı binmiş. dört milyon K P abi. Bak. üç. İlk önce Marianne'e, sadece Marianne hesaplayacağım. dört abi. sekiz, on iki, on iki, eee, yirmi, şu ikisiyle beraber yirmi. Matematiğim de süperdir. <laughs> yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, eee, otuz iki, dört daha. Pardon, şunları da ekle. kırk, kırk abi, kırk dört, kırk dört, kırk dört, kırk dört gün abi. kırk dört gün Marianne çıkarmışız. Ekstra bende de bir dört beş gün kadar falan vardı. Totalde elli gün Marianne'le kapatmış olduk yeni dirilişi. Şunları saymıyorum bile. Onları siz sayın videoda artık. Evet arkadaşlar, bugün E D S oynadık. E D S gerçekten güzel bir sistemdi. Bu sistemi beğendim. Hani bu K P kasma işi birazcık zor. Yani K P kasma olayımı da söyleyeyim size nasıl kastığımı. Buradan geliyorum abi. Ee, K P kuponu bakalım, bir artı kırk beş var. Ben aldığımda bir artı elli vardı. Daha şanslıydım. Yani bayağı bir yaklaşık ne kadardı? iki yüz, iki yüz bin joy paraya falan bir yaklaşık on, on beş, on iki milyon falan K P denk geliyor. Öyle söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yorumlarda isteklerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.